Her sorunun süresi iki dakika olup süre zille başlayıp zille bitecektir. on dört soru neticesinde eşitlik olursa yedek sorulara geçilecektir.
Hoş geldiniz. O kadar, o kadar enerjiniz yüksek, o kadar güzelsiniz ki. Benim de enerjimi yükselttiniz, çalışma şevkimi arttırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hep böyle olun, umutlu olun, hayal kurun, geleceğe umutla bakın. Birbirinizi sevin, sayın, yardımcı olun. Hayatın en güzelliklerini yaşayın. Sizler adına söyleyeceğim en iyi dilekler bunlar. Ama dilekten öte bizlerin, sizlerin geleceğini hazırlayan yöneticilerin, ülkemizin, insanlığın daha da gelişmesi için çalışan, çaba sarf eden bizlerin dilekten, temenniden ötede yapması gerekenler var. Birincisi de eğitim. Eğitim yoksa gerisi boştur. Hiç konuşacak bir şey yoktur. Eğitim varsa huzur vardır. Eğitim varsa barış vardır. Sevgi vardır, kardeşlik vardır, bilim vardır, ilim vardır, irfan vardır. Gelişme vardır, refah vardır. Onun için Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü hatırlayalım. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İlimin peşinden gideceğiz. Öğreneceğiz. Kendimizi eğiteceğiz. Eğitim daha büyük bir resim. Öğreniriz. Matematiği öğreniriz, kimyayı öğreniriz, fiziği öğreniriz. Formülleri öğreniriz. Coğrafyayı, tarihi öğreniriz. Ama eğitim bunların çok ötesinde. Eğitim insanlık demek, insanlığın ta kendisi demek. Bir arada yaşama kültürü demek. Sizin gibi olmayanlara saygı duymak demek. Eğitim nezaket demek. Büyüklerini saymak demek, vatan sevgisi demek. Öğreneceğiz, kendimizi çok daha iyi eğiteceğiz ve bu enstrümanlardan da faydalanacağız bize sunulan. Çok az öğüt vermek istiyorum. Çok öğüt vermesini istemiyorum büyüklerin küçüklerine. Sadece başlıklar verip gerisini çocuklara bırakmak lazım. Böyle saatlerce öğüt vermek de açıkçası hoşuma gitmiyor. Ama en azından burası Mersin. Burası belediye başkanı olarak benim sorumluluk alanım. Görevim, yetkim dahilinde Mersin'de eğitime, öğretime nasıl katkı verebilirim? Bunun çalışmasını yapmak, bunu hayata geçirmek benim görevim. Benim idari bir görevim. Siyasetçi, yönetici halkın karşısına çıkıyor. Ben sizin adınıza görev yapmak istiyorum diyor. Sizin adınıza bütçeyi kullanmak istiyorum. Demokrasi de budur. Demokrasinin bundan bin yıl önce İngiltere'de ilk yeşeren demokrasinin temeli de budur. Kamunun kaynaklarını, halkın kaynaklarını Kullanma yetkisi. Demokrasi ondan sonra şekilleniyor. Çünkü bizim yaptığımız her işlem, her eylem, her hizmet, her yatırım, unutmayın, sizin paranız, sizin kaynağınız. Biz sorumluyuz. Öyle siyasetçilerin çok böyle afra tafra yaptığına, kesesinden veriyormuş gibi hizmetlerini anlattığına sakın kanmayın. Zaten o bizim görevimiz. Biz sizin karşısında bağırmak, çağırmak, öfke kusmak, büyüklük taslamak değil, son derece mütevazi olmak zorundayız. Siyasetçi olarak halkın karşısında da haddimizi bilmek zorundayız. Bunu unutmayın. Burada lise giriş sınavına hazırlanan öğrencilerimizin bilgi yarışması var. Gayet centilmence geçecek, çok eminim. İyi olan kazanacak. Daha sakin olan, aslında hepiniz iyisiniz. Hepiniz bilgilisiniz. Sorulan sorulara yanıt verecek birikimdesiniz. Hiçbir şüphem yok. Ama burada en soğukkanlı olan, heyecanlandım, unuttum demeyen yarışmayı kazanacak. Bu kadar. Onun için de sıralamaya girmezseniz sakın üzülmeyin. Hiç üzülmeyin. O an heyecan yapmışsınızdır. Soruların yanıtlarını hazırlama, hatırlayamamışsınızdır. Sizler gibi Mersin genelinde bin sekiz yüz öğrencimiz dershanelerimize devam ediyor. Bize talep oldukça başımız üzerine imkanlarınızı arttırırız. Silifke ve Erdemli dışında bütün ilçelerimizde var. Mersin merkezde de var. Ki bizim on dokuz kurs merkezimiz var. Çünkü sizin abileriniz, ablalarınız da üniversiteye hazırlanıyor. Ve çok da güzel üniversiteler kazanıyorlar. Bizden işiniz bitmiyor. Şimdi güzel liselere geçeceksiniz. Ardından yine biz size yardımcı olacağız. Üniversitelere gideceksiniz. Çok güzel üniversitelere. Hem Mersin'imizi hem ülkemizi temsil edeceksiniz. Hem Mersin'imize hem ülkemize, ama her şeyden önemlisi insanlığa katkı yapacaksınız. Bilim insanı olacaksınız. Farklı alanlarda yetkin insanlar olacaksınız.
Merkezde ve bazı bölgelerde sekiz dersimizde çocuklarımıza öğle yemeği sunuyoruz. Afiyet şeker olsun. Diğer merkezlerimizde de bunun çabası içerisindeyiz. Çocuklarımızın iyi beslenmesini istiyoruz. Onun için ilköğretim okullarında çocuklarımıza özellikle erişimde sorun yaşayan bölgelerde süt gönderiyoruz. Çocuklarımız hayvansal proteini alsın. Beslenme hem fizyolojik olarak hem zihinsel olarak da çocuklarımız için çok önemli, çok değerli. Bilim ve teknoloji atölyeleri. Bunu duymayanlarınız duysun. Şu anda örneğin Tarsus'ta matematik evimiz var. Orada robotik kodlamalar, bilim merkezlerinde, matematik evinde onun hazırlığını yapıyorlar. Diğer bölgelerde de açılacak. Çok önemli katkı alabilirsiniz. Okuma salonlarımıza gidiyor musunuz? En, en hoşunuza giden okuma salonu neresi? Adres değil mi? Halkkent. Başka var mı? Her yerde var maşallah. Dokuz okuma salonumuz var. Bunun sayısını arttıracağız. Şimdi merkezde yaşayanlar için en revaçta olan, en şu anda popüler olan adres. Halkkent. Adresçiler nerede? Sahilde olduğu için öyle ama ilçeden gelenler de merak etmesin. Her ilçede okuma salonlarımız zaman içerisinde olacak. Tarsus'ta var. Burada işte Halkkent adres okuma salonu. Bulunduğumuz bölgede çok geniş bir okuma salonu var. Ge- gelecek haftalarda da açılışını yapacağız. Hatta şu anda aslında faal duruma da soktuk. Ee, Hal mahallesinde okuma salonumuz var. Toplamda dokuz okuma salonu var. Ama on dokuz olsun, yirmi dokuz olsun. Çocuklarımız daha temiz, daha sıhhi, daha sıcak bir ortamda derslerini çalışsın istiyoruz. Bu konuyu da çok önemsiyorum.
Belediye otobüslerini kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Bu limonlarda biliyorsunuz Wi-Fi da var. Kışın sıcak, yazın soğuk. Değil mi? Çok güzel. Bir lira. Abonman kartınız var mı? Olmayanlar alsın. Bir lira. İyi mi fiyatı? Daha da ucuzlatalım mı? Bence bu iyi. Değil mi? Böyle devam edelim. Kültür ve sanatı önemsediğimizi söyleyebilirim. Bunu sadece söylemiyorum, uygulamalarımızdan da zaten şimdi bahsedeceğim. Her şeyden öte, az önce eğitimin öneminden bahsederken o büyük resmin, işte kültür ve sanat. Eğer sanat yoksa, kültür yoksa Atatürk'ün dediği gibi o toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Mutlaka sanat olacak, kültür olacak, kitap olacak, roman olacak, hayal kuracağız. Şiir olacak, şair olacak, güzel sözcükler dökülecek. O zaman eğitimli toplum oluruz. O zaman sevginin, aşkın değerini, kıymetini, insanlığın kıymetini, şefkatin kıymetini çok daha iyi biliriz. İşte o zaman vicdanlı insanlar olabiliriz. Bizim tiyatrolarımıza lütfen ilgi gösterin. Çok güzel tiyatro topluluklarımız var. Şimdi tek kişilik Mimar Sinan oyunu var. Bunu kurs merkezlerinde, L G S kurs merkezlerinde her birinde bu oyunu sergilemenizi istiyorum. Anlaştık mı? Kurs merkezlerinizde bir kişilik Mimar Sinan oyunu sergilenecek. İlgiyle izleyeceğinizi umut ediyorum ve biliyorum da. Festivallerimizi ve konserlerimizi takip edin. Konserler sizin için yapılıyor. Gelin orada etkinliklere katılın. Festival demek, bir etkinlik demek. Bu tiyatrodur, sanat etkinlikleridir, konserdir. Her birinizin birbirinizin farkını görmeden, bölgesel fark, cinsiyet farkı, sosyoekonomik fark, bunları görmeden barış içerisinde, huzur içerisinde bir arada olmaktır. Bir arada olun. Sosyalleşin. Biz bunu arzu ediyoruz. Sanat konusunda da Kültür konusunda da bizim yaptığımız faaliyetleri takip etmenizi istiyorum. Bazı büyük şehirlerde bilim merkezleri vardır. Gideniniz oldu mu? Çok kısa bir sürede tahmin ediyorum Haziran ayı gibi planetaryum kısmı bitecek. Orada üç boyutlu uzay yolculuğuna çıkabileceksiniz. yüz elliye yakında orada deney yapma imkanı, ayrı deneyler yapma imkanı sunacağız. Ben de heyecanla bekliyorum. Bir an önce bitirelim. Hep beraber çocuklarımızla beraber açalım orayı ve faaliyetler başlasın. Çok eminim. Bundan çok eminim, çok beğeneceksiniz. Her şey sizler için. Herkesin ortak kaygısı siz çocuklarımızsınız. Sizler olmazsanız bizlerin yaşama nedeni olmaz sanki öyle. Böyle yani dünya böyle kurmuş. Bizler sizlerin üzerine titriyoruz. Daha iyi bir eğitim, daha iyi bir gelecek, temiz bir çevre, huzurlu bir toplum, güvenli bir toplum. Bunlar için gayret sarf ediyoruz. Sizlerden iyi bir eğitim almanızı ki bunun için gayret sarf ediyoruz. Sizin de dikkatinizi bu yöne yöneltmek istiyoruz. Bizlerin size bırakacağı mirasın da daha sonra sizlerin bize kötü söz söylemenize gerek olmayan miraslar olması için gayret ediyoruz. Nasıl? Nasıl ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bıraktığı miras, laik, demokratik bir cumhuriyet, eğitimin öncelendiği, bilimin öncelendiği, hukuk devleti bir ülke olma yolunda önemli adımların atıldığı, demokratik bir ülke olma yolunda adımların ata, atıldığı, medeni bir dünya olma yolunda adımların atıldığı nasıl bir ülke bıraktı? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onunla beraber mücadele insanlar nasıl buradan şimdi sevgiyle, saygıyla yad ediyorsak, bize düşen de aynı şekilde onun izinden gitmek. Açtığı yolda, gösterdiği hedefte yürümek, ülkemize katkı sunmak. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok sayıyoruz. Bizler buradayız. Herkes kendini iyi hissetsin. Mersin'in bir barış kenti, kardeşlik kenti, mutluluk kenti, huzur kenti olduğunu kimse unutmasın. Biz burada olduğumuz sürece sizlerin teveccühüyle, sizlerin tercihiyle bu kentte yönetim imkanını bulduğumuz sürece de bu anlayışımız devam edecek. Tekrar söylüyorum. Çok iyi dinlemenizi istiyorum. Günümüzde en çok aklımıza, dimalarımıza kazımamız gereken Atatürk'ün açtığı yolda, gösterdiği hedefte sonuna kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Çocuklarımıza başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Hepsi çok iyi, iyi olan kazansın demiyorum. Az heyecan yapan kazanacak. Şimdiden bütün on dört grup yarışacak. Hepsini ayrı ayrı kutluyorum. Hoşça kalın. Halk Kurs, Kurs Merkezi. Burada.
Evet, birinci masamız, başkanım birinci masamız merkezi.
Evet, ikinci masamız Mithat Paşa. Burada. Üçüncü masa Çilek. Dördüncü masa benim mahallem. Neresi? Eski Ömerli. Aydıncık. On üçüncü masa. Son masaya artık söylememe gerek var mı? Turgut Türkan. On dördüncü masamızda tamam. Hoş geldiniz. Başarılar. Bozyazı. Bozyazı başarılı bir yer. Sen üniversite derslerinde çok iyi. Al bakalım, selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet. Süremiz doldu gençler. İkinci sorumuzun cevaplarını kaldıralım. Evet, herkes bir kaldırsın. Göreyim herkesin. Evet, herkesi bir gördük. Şimdi cevaba bakalım. Cevabımız da göründü. Evet, ikinci sorumuzun cevabı B arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Herkes bir kaldırsın cevaplarını. Herkesi bir göreyim. Aynen. Ondan sonra bakıyoruz. Herkes bir kaldırdı. Harikasınız. Şimdi cevabı görelim. Cevabı görelim. Evet. Cevabımız D olacak. Bakalım kimler D demiş. İndirmiyoruz. Evet. Evet, süremiz doldu gençler. Kaldıralım cevaplarımızı. Herkes bir kaldırabilir mi? Bir görebilir miyim herkesi? Tamam. Evet, başlayalım şimdi. Hal. Evet. Süremiz doldu gençler. Kaldıralım hep birlikte. Kaldırmayan kalmasın arkadaşlar masada. Önce ben sizi bir göreceğim cevaplarınızı. Şöyle bir herkes kaldırsın. Harikasınız. Evet, yedekler, yedeğimiz geldi mi? Evet.
Yarışmada kendimden çok stres yapmamı bekliyordum aslında ama yarışmada hiç stres yapmadım. Birbirimizden güç aldık, arkadaşlarımızdan. Bu en önemlisi aslında, birlikte olmak. Ee, son üçte üç tane takım kalmıştı, üç tane şubenin. Ve onlar da gerçekten çok iyi mücadele ettiklerini düşünüyorum. Ee, onlar da kazanabilirlerdi. Mert olmak lazım yani. Şu anda e, bencilce davranmamamız lazım. Herkes çok güzel mücadele etti. Mutluyuz.
Çok iyi geçti, birinci olduk. Çok heyecanlıydık öncelikle. Fazla zorlamadı. Beraber hep e, ekip arkadaşlarımızla yaptık. Çok güzeldi. Yedek sorulara kaldık ama kazanan biz olduk.
Sorular güzeldi. Bazı özellikle matematikte bir soruda zorlandık.
Zorlanmasaydık daha iyi yapacağımızı düşünüyordum. Ee, bu ilk bilgi yarışmamızda arkadaşlarla da keyif aldık. Devamı olursa katılmayı düşünüyoruz. Yarışma öncesi Vahap Seçer e, motive etti, motive etti. Tokalaştık. İyiydi. Motive olup girdik yarışmaya. İkinci olduk.
Biz yarışmaya katıldığımız grupla üçüncü olduk. Sorular yani çok zor değildi. Daha zorlarını görüyoruz. Ee, atmosfer olarak ilk, baş- ilk başta stresliydi ama sonradan rahatladım çözdükçe öyle. Başkanımız Vahap Seçer de öncesinde geldi, bizimle konuştu ve gayet de yani mantıklıydı. Ben de onun söylediklerine katılıyorum. Bizim için çok eğlenceliydi ve keyifliydi.
Biz bir soruyla kaçırdık ama yani iyi geçti, eğlendik. Sonra takımca cevapladık. İyiydi, çok iyiydi hem de. Yani motive olduk, soru çözdük. Bu yarışmaların devamını dilerim.